Elhak olacak. Allah'ın izniyle olacak. Yıllarca en iyi yaptığımız iş yamukları düzeltmektir. Ne yapacağız biz? Allah'ın izniyle önce kongremizi yapacağız. Ve eğer üst kurul delegelerimiz teveccüh gösterirse, şayet benim arkadaşlarımı tercih ederlerse ve seçilirsem ve seçilirsek ne yapacağız biliyor musunuz? İlk işimiz Türkiye'deki bütün yamuklukları ve yamukları düzeltmek olacak. 1919'daki milletin talebi neyse bize, bugün de 2016'da da Milliyetçi Hareket Partisi'ne, Ülkücü Hareket'e milletimiz diyor ki hadi gelin, hadi gelin bu şer odaklarını yıkın geçin. 17-25 Aralık'ı hırsızlık ve yolsuzluk meselesidir diye anlatırken yukarılarda bu değişmişse bunu ülkücü irade kabul etmez. Fikriniz değişmişse bize söyleyeceksiniz. Size söyleyecekler. Bu fikir değişti mi değişmedi mi öğreninceye kadar asla peşini bırakmayacağım. Geometrinin bütün kavramlarını kullandınız. Paralel dediniz. Ben de size diyorum ki siz de yamuksunuz yamuk. İlk işimiz Türkiye'deki bütün yamuklukları ve yamukları düzeltmek olacak.